Yetişkin hastalarda çene yetersizlikleri veya çenenin aşırı gelişimiyle ilgili tedavi yapabilmek için ortognatik cerrahi ameliyatlara ihtiyacımız var. Ortognatik cerrahi ameliyatlar çok önemli. Buna bir hazırlık süreci var. Tellerle bir hazırlık süreci var. Peki burada önemli olan bir konu daha var. Hastaların çene ekleminin sağlıklı olması. Ortognatik cerrahi gereken hastaların çoğunda eklemle ilgili sorunlar olabiliyor. Çünkü neden? Hastanın alt veya üst çenesi yetersiz ya da fazla gelişmiş olduğu için düzgün çiğneme yapabilmek için kaslar ekleme göre değil, dişleri daha iyi kapanışa getirmek üzere çalışıyorlar. Dolayısıyla eklem doğru yerde olmayabiliyor. O bölgedeki bağ doku veya kaslar doğru çalışmayabiliyor. Hasta tellerle ameliyata hazırlandığı zaman bu aynen devam edebilir. Ameliyata girdiğinde çene eklemi ve kasları gene böyle sıkıntılı olursa ameliyatlar sonrasında bazen tedavi bittikten belli bir süre sonra relaps dediğimiz geri dönmeler görebiliyoruz. Ki ortognatik cerrahi ameliyatların relapsları da biraz moral bozucu olabiliyor. Dolayısıyla hastanın ekleminin çok sağlıklı bir şekilde ameliyata girmesi, eğer bundan şüphe ediliyorsa hastanın eklem stabilizasyon apareyiyle ameliyata hazırlanması gerekebiliyor. Dolayısıyla ortognatik cerrahi tedavi gereken hastalarda ekleme de mutlaka bakmamız gerekiyor. Buna göre bir tedavi süreci ve planlama yapmamız gerekiyor ki sonuç ortognatik cerrahi sonrasında ortodonti bittikten sonra geri dönmesin ve hastanın eklemi, çiğneme kasları sağlıklı olsun.